Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bir dakika. Bu videoda arkadaşlar hastalığımı anlatıyorum. altıncı bölümünü çekiyoruz. Su içip geliyorum, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Kötü bir giriş oldu biliyorum. Hastalığımı anlatıyorum. altıncı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki videoda e, en son ameliyatımı söylemişim. Bu arada en son değil. En son değil. Ondan sonra küçük bir ameliyat bir tane daha olmuştu. O da zaten anlatacağım şimdi neden olduğunu zaten. En son antibiyotik, en son ilaç almaya için yatışa geçmişiz. Ameliyattan sonraki yatışa geçmişiz önceki videoda. Ve antibiyotik alacağım. Birkaç gün antibiyotik vermelerini söylemişim. Verdiklerini söylemişim. Birkaç gün antibiyotik yatışa çıktık. Antibiyotikleri birkaç gün boyunca aldık. Ondan sonra arkadaşlar damar yolları zor bulunduğu için o sırada damar yolu açtılar ama zor zor bulup da açtılar. E, ilacı verik şey antibiyotik verirken zor zor damar yolu bulup da açmışlardı. Zor zor damar yolu buluyorlar diye doktorumuz bize şurada bir kateter. Kateter dediğim yani port arkadaşlar. Buradan damar yolu açılıyor. Damar yollarından daha güzel bir port burası. Damar yollarından daha güzel. Buradan port açalım dediler. İşte gün ne, ameliyat açacaklar. Ameliyatla açılıyor bu arada bu. Bu şey port. Ameliyatla açılıyor arkadaşlar. İşte ameliyat açılacak günü belirlediler. O gün tabii o zaman hala yatıştayız biz. İşte e, yatış olmadan şey yatış olduğu süre boyunca ilaç almadan önce böyle yürüme deleme, de, denemeleri de yapıyorduk. Pardon, konuşamadım. Yürüme denemeleri de yapıyorduk arkadaşlar. Yürümeye çalışıyordum, denemeler yapıyorduk. Elimden geldiğince yürüyebildiğim kadar yürüyordum. Yorulunca dinleniyordum. Sonra tekrar yürümeye başlıyordum. Yani şey yapıyordum, çalışıyordum. İşte port açma günü geldi. Ameliyata geçtik. Tabii onda da şey aç kalacağız. Çünkü şey narkoz olduğu için aç kalmak zorundayız. Yemek yemende bir su içmende falan sıkıntı yok olmadı. Çünkü kısa süreli bu. Yarım saat, bir saat falan. Kısa süreli bir ameliyat olduğu için aç kalmam gerekiyor. Aç kalmam her zaman tabii gerekiyor. Ama yani kusmam falan, şeyden kusmam falan olduğumu hatırlamıyorum pek. Ay pardon, yemeklerde bir sıkıntı olmadı çünkü kısa süreli.
İşte açıldı arkadaşlar. Portu buradan açtıklarında onu kullan, üç gün boyunca kullanamıyorsunuz. Yani üç gün beklemesi lazım ve pansumanı falan yapılması lazım. Bu arada port için bir buradan açıyorlar, bir de şuradan. Buradan dikiş oluyor, bir de buradan dikiş oluyor. Zaten videolarda boynumu şöyle böyle falan yaptığımda görmüşsünüzdür şuradaki şeyi. Onun izi o işte. Zaten o çoktan yapıldığı için onlar dikişler falan kendi kendine düştü. İzi gitmedi, izi var hala ama dikişler düştü falan, yara kapandı işte. İlk başlarda o port açıldığında şuradan falan dikiş atıldığında arkadaşlar boynunuz çok tutuluyor. Benim boynum tutuldu. Hep böyle boynumu falan çevirirken yani şöyle bu kadar, o kadar da çok bakamıyordum. Şöyle falan o kadar da çok bakamıyordum arkadaşlar. Yukarı dersen yani yani çoğunlukla şu pozisyon. Şöyle şöyle falan. Öyle çünkü ağrımıyordu, tüm şey olmuyordu. O kadar da çok ilk başta da o kadar da çok şuradan şey olduğu için çok rahat edemedim. Sonra dikişler döküldüğü zaman şuradan zaten rahat ediyorsun. Ettim yani. İşte arkadaşlar açıldıktan iki üç gün boyunca kullanmıyorlar onu çünkü yeni açıldığı için. iki üç gün geçtikten sonra onu kullanabiliyorlar. Tabii o alacağımız tedavi önceki alt, önceki altı kür aldığımız tedaviler gibi değil. Birazcık daha düşük hali. Ama gene kan değerlerinizi düşüre, düşürüyor, ateş yapabiliyor, kusturuyor. Evet. Keşke bu şeyler de gitse ama onlar da gitmedi yani. Gitmezdi zaten. İlacı değiştirmediler. Sadece ilacı azalttılar arkadaşlar. İşte iki üç gün geçti. Biz de iki gün sonra falan açtılar. Neden diye soracak, soracak olursanız arkadaşlar, çünkü hemen tedavi almam gerekiyordu. Normalde direkt yatış yaptıkları an biz tedavi gün alacaktık. Ama antibiyotik almam gerektiği için, doktorun dediğine göre antibiyotik almam gerektiği için antibiyotik aldık. Ondan sonra şey oldu. Ve arkadaşlar ilaç alırken damar yollarında sıkıntı olacağı için o yüzden ilaç almadan önce port açtılar. Buradan sıkıntı olmasın diye. Bu arada yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur yağıyor, ona baktım. Yağmurlu bir günden bir video.
İşte iki gün geçti, ilacı ilaç taktılar. İğne bu sefer o kadar da hep, hep serum takıyorlardı öncekinde. Her bir takışlarında hep serum takıyorlardı. Bu sefer bir kere serum takıyorlar. Günde bir kere serum takıyorlar. Bir de iğne yapıyorlar. İğne dediğim yani şırıngada ilaç. İlacı şırıngada yapıyorlar. İşte ondan kaç kür aldık? üç dört kür aldık arkadaşlar. Zaten şu an pazartesi günkü, önce, önceki haftadaki pazartesi günkü aldığım ilacın etkilerini zaten şu an düzeltmeye, toparlanmaya çalışıyorum. Çünkü o pazartesi günkü aldığım ilaç etkilerini haliyle gösterdiği için değerlerim de düştü. Değerlerim de düştü arkadaşlar. Maalesef ki. Keşke düşmeseydi. Keşke ee, yüksek çıksaydı ama paz- bu pazartesi günü tahlil yapmıştık arkadaşlar. O birazcık düşük çıktığı için şu ana bugüne kadar iğne alıyordum. Bugün de tahlil yaptık. O önceki pazartesiden çarşambaya kadar verilen iğneler işe yaramış mı yaramamış mı diye kontrol yapıldı arkadaşlar, kan tahlili. Yaramış ama şöyle tam sınırda durmuş. Yani ila iğne iğne vermeme bir şeyi var. Bir de verme bir miktarı var yazıyor yani. Sayısı, sayısı var, miktarı var. Bir de verme miktarı var, vermeme miktarı var. Tam ikisinin sınırında durmuş arkadaşlar. Ne verecek? İkisinin sınırında, tam sınırda durduğu için, yani verme tarafın, vermeme tarafında durduğu için arkadaşlar. Ama işe yaramış yani. Aslında pekmez içseydik, Fortini falan içseydik olabilirdi. Çünkü o zaman o kadar da çok içememiştim. İçemedim. Bakmayın. Yani. Benim bir suçum yok be. İlacın suçu, benim bir suçum yok. İşte onları düzeltmeye çalışıyoruz arkadaşlar şu an. Söylemek istedim. Şuradan bugün kan aldılar zaten buradan. Hatta kan izi kaldı. Yara bandı taktıkları için oraya koyduğumuz için yara bandı da kan olduğu için iz kaldı. İz dediğim yani kan yani. Oradan parmağımdan aldılar bu sefer. Şuradan. Buradan aldılar. Zaten şöyle yaptığımızda hafifçe şey oluyor.
Oradandır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Bir sonraki videoda ne anlatacağız ki? Anlatacak bir şey kalmadı ki. Anlatacak bir şey kalmadı. Bütün dört o aldığımız kürden dört tane aldık arkadaşlar. Şu anki o porttan sonraki aldığımız ilaç, şu anki aldığımız ilaç. O şu an altı tane alacağız. dört tane aldık. iki tane, üç tane falan kaldı arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay ve bu final sözünü olsun. Final bölümü olsun. Çünkü artık yani tedaviye devam ediyoruz. Bitti. altı bölüm süreceğini düşünmüyordum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bay bay.